Arkadaşlar herkese merhabalar. Hemen başlıyoruz. F A kümesi aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Arkadaşlar F A ne demekti? A kümesinin görüntüsünden oluşan küme. A kümesinin elemanlarını tek tek bu fonksiyonda yerine yazacağım ve böylelikle A kümesinin F altında görüntüsünü bulmuş olacağım. Bakın A kümesi hangi elemanlardan oluşuyor? Eksi bir, bir ve iki. Dolayısıyla arkadaşlar A'dan şuradaki bir kümeye, diyelim ki B kümesi olsun, tanımlanmış olan f fonksiyonu f eksi bir, dikkat edin, f bir ve f iki şeklinde arkadaşlar ne yapacak? Karşı tarafa gidecek. İşte bu kümenin elemanlarına biz ne diyoruz arkadaşlar? F A diyoruz. Yani dolayısıyla sen F A'yı bulman demek aslında f eksi biri, f biri ve f ikiyi bulman demektir. E bu durumda f eksi biri nasıl buluruz? İşin kolay tarafı bu. Bakın bu eşitlikte x yerine iki yazarsanız arkadaşlar f eksi biri bulmuş olmaz mısınız? ikinin kübü sekiz. bir daha dokuz. Dolayısıyla f eksi bir ne oldu? dokuz oldu. Peki dikkat edin şimdi. f bir, f biri bulmak daha da kolay. X gördüğün yere sıfır yazarsan burası bir eksi sıfırdan bir olur. f bir olur. E, X gördüğün yere sıfır yazdığında sıfırın kübü sıfır. bir daha bir olmuş oldu. Peki son olarak arkadaşlar bir de f ikiyi bulmam gerekiyor. Bakın f ikiyi de şöyle bulalım. X yerine eksi bir yazarsam bir eksi eksi birden f iki olur. Eksi birin kübü eksi bir. bir daha sıfır oldu. Bu da sıfır oldu. Böylelikle arkadaşlar F A dokuz, bir, sıfırdan oluşan bir küme. Yani Bursa şıkkı doğru cevap olur deriz. Evet, ikinci soru A'dan B'ye kaç fonksiyon tanımlanabilir denmiş. Arkadaşlar A'dan B'ye tanımlanacak fonksiyon sayısı S B üzeri S A formülüyle bulunduğunu hatırlayalım. Dolayısıyla S B'nin, dikkat edin arkadaşlar, dört elemanlı bir küme olduğunu biliyorum. Ama S A'yı bilmiyoruz. O zaman S A'yı bulalım. X kare, yani karesi dörtten küçük olan doğal sayıları arkadaşlar arıyorum. Nedir bunlar? sıfır olur çünkü doğal sayı en küçük sıfır var. Karesi dörtten küçük. E bir olur. iki, iki de olur çünkü eşitlik var. ikinin karesi dört, dörtten küçük eşit dediği için bu da sağlar. Dolayısıyla arkadaşlar A kümesinin elemanları budur. Yani S A kaç oluyor? üç oluyor. Yerine yazarsak dördün kübü kaç yapar? altmış dört. Doğru cevap. Evet. Üçüncü soruda da arkadaşlar kaç tane fonksiyon tanımlanabilir diye, yani yazılabilir diye bir soru sormuşlar. Ama burada arkadaşlar bir ön koşul koymuşlar. F bir Z'ye, F beş de Z'ye gidecekmiş. Dolayısıyla şöyle düşünelim. Mesela A kümesinin elemanları, B kümesinin elemanları bir, üç, beş, yedi, X, Y, Z. Bakın arkadaşlar hem bir Z'ye gidecek hem de arkadaşlar beş Z'ye gidecek. Yani bunların yerleri belli. Yani aslında benim arkadaşlar üç ve yedi elemanlarım karşı tarafta bir yerlere gidecek. Ama nereye gidecek? Arkadaşlar üç, üç yere de gidebilir. Doğru mu? Doğru.
O zaman üçün gideceği üç yer var, unutmayın. Peki yedi? yedi de üç yere gidebilir arkadaşlar. Onun da gideceği üç yer var. Dolayısıyla arkadaşlar kaç tane fonksiyon tanımlanabilir? üç çarpı üç, dokuz tane fonksiyon tanımlanabilir diyebiliriz. Şimdi burada aklınıza şu gelebilir belki. Hocam yani F bir Z'ye F beş Z'ye gidecek. Yani üçün Z'ye gideceğini söylememiş ki. Yani üç Z'ye gidecek dememiş ki diyebilirsiniz. Yani üç Z'ye gidecek dememiş ama gitmeyecek de dememiş arkadaşlar. Yani dolayısıyla ben üçü Z'ye göndersem bunun fonksiyon olmasına yani engel bir durum var mı? Yok. O zaman bu soruyu arkadaşlar böyle düşünebilirim. Doğru cevap Bursa. Evet. Dördüncü soruda denilmiş ki yargılardan hangileri doğrudur şu fonksiyon için? Örtendir demiş. Örtenlik neydi? Değer kümesinde boşta eleman kalmıyorsa o fonksiyon örtendi. Bizim arkadaşlar değer kümemiz biliyorsunuz burası. Tanım kümemiz de bu. Değer kümesinde boşta bir eleman var mı? Yok. O zaman örten. E birebirdir demiş. Birebirlik arkadaşlar bakıyorum. Tanım kümesindeki her eleman değer kümesinde bir elemanla eşleşmiş. E birebirlikte de sorun yok arkadaşlar. Peki içine midir? Arkadaşlar örtense bu fonksiyona biz içine demeyiz. Dolayısıyla içinelik yok. Hangileri doğrudur? bir, iki doğru, diğeri yanlıştır. Evet, kesirli bir fonksiyon gördüğünüzde bunun sabit bir fonksiyon olduğu söyleniyorsa aynı dereceden terimlerin katsayıları oranı birbirine eşit olmak zorunda. Mesela burada aynı dereceden olan x'ler var. O zaman bunların katsayıları oranı yine arkadaşlar yanında aynı dereceden olan şu sabit terimler var. O sabit terimlerin oranına eşit olmak zorunda. Bu eşitliği arkadaşlar içler dışlar çarpımı yaparak tamamlayabilirsin. iki m eksi dörde m de dolayısıyla arkadaşlar eksi ikiye eşit olur. Şimdi dikkat edin arkadaşlar, burada m. M eksi iki yazdık. Fm. Arkadaşlar yani f eksi iki. Şimdi dikkat edin burada f eksi ikiyi bulmak için m'i burada yerine yazmama gerek yok. Bu fonksiyonun kaçı arkadaşlar sabit olduğunu şöyle de söyleyebiliriz. Bu en yüksek dereceli terimlerin katsayıları oranı olan üç bölü iki aslında fonksiyonun sabit olduğu değerdir. Dolayısıyla bunun yerine üç bölü iki yazabilirsin. Eksi iki ile üç bölü ikiyi topladığında arkadaşlar cevabın eksi bir bölü iki olduğunu söyleyebiliriz. Bakın arkadaşlar altıncı soruda da aslında bize fx fonksiyonunun sabit bir fonksiyon olduğunu söylüyor. Dolayısıyla x yerine ne yazarsan yaz bu fonksiyon her zaman beşe sabit. Her zaman beşe sabit olan bir ifadede de arkadaşlar f ile alakalı gördüğün her yere beş yazabilirsin. Dolayısıyla on bölü beş eksi dört yani bir sorunun cevabını verir. Doğru cevap Adana. Evet, yedinci soruda fonksiyonlarda işlemlerle alakalı bir soru. Bakın şu ifadeyi gördüğümüzde bu üçü tek tek fonksiyonlarda yerine yazacaksınız. Tabii ki aradaki işlemlere de dikkat ederek. Yani f üç artı f üç çarpı g üç eksi g üç bu şekilde diyerek.
Arkadaşlar f üçün kaç olduğunu görüyorum. X yerine üç yazarsam üç, iki daha beş, beş bölü beşten bir. F üç kaçtı? birdi. Yazdık tekrar. Peki G üç, x yerine üç yazarsam üçün karesi dokuz, üç daha kaç yaptı? on iki. Bu da tamam. E buraya da arkadaşlar on iki yazdık. bir artı on iki eksi on iki, yani işlemin sonucu kaç olur? bir olur. Peki arkadaşlar sekizinci soruda da yine aynı şekilde fonksiyonda dört işlem sorusu bakın. Toplama yapılmış. Yani aslında burada bana f a eksi bir ile g a eksi birin toplamının eksi üç olduğu söylenmiş. Buna göre a değeri kaçtır deniliyor. Şimdi gençler bu soruyu şöyle yapalım. X gördüğüm yere şurada a eksi bir yazacağım. Hatırlayın, x gördüğüm yere burada a eksi bir yazdıysam eşitliğin her tarafında x gördüğüm yere a eksi bir yazabilirim arkadaşlar. Bu işlemi böyle yapıp tamamlayabilirim. Ya da neyse bunu böyle bir yapayım ya da arkadaşlar biraz sonra anlatayım. Bakın x gördüğüm yere a eksi bir yazdım. beş a eksi bir artı üç oldu burası. Aynı işlemi g için de düşünüyorum. X gördüğüm yere a eksi bir yazarsam burada da a eksi bir yazdım ve eşitliğimi kurayım. beş a eksi beş artı üç. Burası da dört eksi üç a artı üç eksi üç oldu. beş a'dan üç a çıkarsa iki a olur. Eksi beş, üç, dört, yedi. Ne yaptı burası? iki. Diğer tarafa attım arkadaşlar ikiyi. O da kaç yaptı? Eksi olarak geçti. Ama burada da üç var hocam. Aman ha. üç, üç daha altı, dört daha on. Eksi beş, beş yaptı. Attım diğer tarafa, eksi sekiz yaptı. A buradan dolayısıyla kaç olur arkadaşlar? Eksi dört olur diyebiliriz. Hocam ya da demiştiniz ya da şöyle de yapabilirsiniz. Yani şu a eksi bir yazma eziyetini arkadaşlar teke indirirsiniz. Çünkü burada bana f artı g'den bahsediyor. F ile g'yi doğrudan toplarım. Toplarsam ne olur burası? Bakın iki x artı yedi olur. İşte sen iki x artı birde x gördüğün yere hani a eksi bir yazacakmışsın. O zaman burada x gördüğün yere a eksi biri bir seferliğine yazarsın. Dolayısıyla burası iki a eksi iki, yedi ile toplarsam iki a dikkat edin artı beş olur. İşlemleri hızlandırdığında bunun daha pratik olduğunu arkadaşlar görebilirsin. Böyle de yapabilirsin. İkisi de olur. Doğru cevap Adana ama. Evet, dokuzuncu soru arkadaşlar klasik bir fonksiyon sorusu. Artık bunlar size zor gelmemeli. X gördüğün yere bir bölü üç yazacaksın. Tabii x gördüğün yere yazacaksınız arkadaşlar. Bunu unutmayın. Dolayısıyla işleminiz ne olur? Bakın bir bölü üçün karesi bir bölü dokuzdur. bir bölü bir bölü dokuz dokuz olur. bir bölü üçü ters çevirip çarparsam arkadaşlar orası da dokuz olur. E dokuz eksi dokuz ne yaptı? sıfır yaptı. Klasik bir soru. Peki gençler bu soruda ne yapıyorduk? E buranın eksi yedi olması lazım. Acaba burada x'e kaç değeri verirsem eksi yedi olur? Arkadaşlar x'e eksi iki değeri verirsem burası eksi yedi olur, doğru mu? Peki ben burada x gördüğüm yere eksi iki yazıp sonucu eksi yedi buluyorum. O zaman eşitliğin bu tarafında x yerine eksi iki yazdıysam her yerinde eksi iki yazacağım. Mesela burada da yazacağım. E dolayısıyla eksi ikinin karesi dört. E burası artı on iki artı dört oldu. dört, dört daha sekiz, on iki daha yirmi sorunun cevabı olur.
Bakın burada da arkadaşlar fonksiyonla alakalı bir eşitlik vermiş bana. F üçün dörde eşit olduğunu söylüyor. O zaman ben yukarıdaki şu denklemde bu eşitliği yakalamaya çalışayım. Mesela x yerine bir yazarsam burası f üç olur. Tabi burada x gördüğüm yere bir yazdıysam burada da bir yazacağım. Burası da a eksi bir olur. Şimdi f üçün dört olduğunu biliyorum. A eksi bir dört ise a kaç olur dolayısıyla? beş. Bakın artık a'yı biliyoruz. Yani elimizdeki şu denklemde a gördüğümüz yere beşi bir yazalım. Şimdi benden f beşi istiyor. F beşi bulmam için, yani şuranın beş olması için arkadaşlar x'e iki değeri yazmam lazım. Eşitliğin bu tarafında x'e iki yazdım. O zaman burada da iki yazacağım. Bu durumda arkadaşlar f beş neye eşit olur? on eksi bire, yani dokuza eşit olur. Zaten bana f beşi soruyordu. Cevap dokuz olur. on ikinci soruda fonksiyonun birim fonksiyon olduğu söylenmiş. Arkadaşlar birim fonksiyonun denklemi nasıldı? Fx eşittir x şeklindeydi. Şimdi bu durumda madem fx bir birim fonksiyonsa demek ki arkadaşlar bu ifade kime eşit olmalı? X'e. Şimdi burada bir polinom eşitliği kullanabiliriz. X'in katsayısı burada bir. Demek ki burası da bir olacak. Yanında bir ifade yok. O zaman burada da olmamalı. Demek ki bu da sıfır olacak. Bu durumda A'nın bir, B'nin de iki olduğunu, toplamında arkadaşlar üç olduğunu söyleyebiliriz. Evet, fx doğrusal bir fonksiyon olmak üzere. Bazen sorularda bu cümleyle arkadaşlar bu soru başlar. Burada ise fx'in zaten doğrusal fonksiyon olduğunu denklemi açık seçik yazarak göstermişler. E bu durumda f bir dediği zaman x yerine bir yazarsın. Bakın x yerine bir yazdığımda eşitliğin bu tarafında da x yerine bir yazıyorum. A artı B toplamı buradan iki gelir. F üçü bulmak için arkadaşlar x yerine bu sefer üç yazarsın. X yerine üç yazdığında burada da üç yazarsın. Dolayısıyla üç A artı B bu da kaç olur? sekiz olur. Şimdi elimde iki tane eşitlik var. A'yı ve B'yi nasıl bulurum? Yukarıya eksi bir ile çarpar tarafları toplarsam bakın iki A altı, A da buradan kaç olur? üç olur. A'yı üç olarak gelip şurada denklemde yerine yazdığımda üç artı B eşittir iki ise B buradan eksi bir olur. Bakın A'yı da B'yi de bulduk. Artık bu fonksiyonun denklemini A ve B'yi yerine yazarak gösterebiliriz. üç x eksi bir. Benden ne istiyor? F eksi bir istiyor. Eksi biri yerine yaz. Nasıl? X gördüğün yere eksi bir yazarsan f eksi biri bulursun. O da eksi üç eksi bir yani eksi dört olmuş olur. Doğru cevap Ceyhan. Bakın on dördüncü soruda da arkadaşlar f'in yine birim fonksiyon olduğunu söylenmiş. Peki fx bir birim fonksiyonsa fx eşittir x şeklinde bir denkleme sahip olur. Bu ne demek? İçeriye ne yazıyorsan dışarıya da aynısını veriyor demektir. Mesela üç bölü dört yazıyorsan üç bölü dört. üç bölü beş yazıyorsan sonuç üç bölü beş olur. yirmi yedi bölü yirmi yazıyorsan yine sonuç yirmi yedi bölü yirmi olur. E bu soru neye döndü? Rasyonel sayılarda toplama çıkarma işlemine döndü. Burası beş, burası dört, burası bir. Bakın paydası yirmi. beş kere üç on beş, on iki, eksi yirmi yedi. Arkadaşlar yukarısı sıfır oldu değil mi? Evet, sıfır bölü yirmi sonuç sıfır olur.
Evet, geldik on beşinci soruya. F doğrusal fonksiyondur denmiş. Elimizde böyle bir eşitlik var. Buna göre f iki kaçtır deniyor. Ne demiştik? Fx eğer doğrusal bir fonksiyonsa o zaman ax artı b şeklinde bir fonksiyondur. E bu durumda f x eksi bir. Yani şurada x yerine ne yazacağız arkadaşlar? Artık biliyoruz. X eksi bir yazacağız. E bu ifadeyi düzenlersem ax eksi a artı b. Peki. Şimdi de fx artı biri bulalım. Yani x gördüğüm yer arkadaşlar bu sefer x artı bir yazıyorum. Bu ifadeyi de düzenlersem karşıma bu gelir. Bakın bunların arkadaşlar toplamı sekiz x artı dörtmüş. E biz de bunları burada toplayalım arkadaşlar. Ax ile ax toplarsam iki ax yapar. Bakın a'lar birbirini götürüyor. Buradan da iki b gelir. Şimdi polinom eşitliği uygularsam iki a sekize eşit olduğuna göre a kaç olur? dört olur. Gençler iki b dörde eşit olursa b kaç olur? iki olur. Yaşa. O zaman a da belli, b de belli. iki x artı iki. E bana neyi soruyor? f ikiyi soruyor. iki yerine yazarsam burada bakın iki kere iki dört. iki daha kaç yaptı? altı yaptı değil mi? Dolayısıyla cevap altı oldu. E hocam altı yok şıklarda. O zaman bir yerde hata yaptık. Evet, hatamızı bulduk arkadaşlar. A'ya biz dört demişiz ama gelip buraya iki yazmışız. O yüzden onu tekrardan yazalım. A arkadaşlar dört. O zaman dört x artı B de iki, iki. Şimdi bize f ikiyi soruyorsa dört çarpı iki artı ikiden sonuç on olur. Doğru cevap Edirne. Bakın burada da f kök yedi artı biri soruyor. Yani hemen kök yedi artı biri şurada yerine yazalım demeyeceğim arkadaşlar. Oradan gelmez mi? Gelir ama biraz uzun gelir. O yüzden şöyle yapalım. Fx'i arkadaşlar bakın denklemin bu tarafını x eksi birin karesi diye yazalım. Bu durumda arkadaşlar x yerine kök yedi artı bir yazarsam kök yedi artı bir, bakın şurada x gördüğüm yere kök yedi artı bir yazdım. Hatta eksi biri böyle karesini de böyle göstereyim. Hem böylelikle arkadaşlar yukarıdaki ifadeye benzetmiş olayım. E burada ne oldu şimdi? E birler birbirini götürdü. Kök yedinin karesi. O da kaçtır? yedi. Demek ki f kök yedi artı bir bu soruda yediye karşılık geliyor. Şimdi yerine yazsaydın da olur muydu? Olurdu. Ama burada bak kök yedi artı birin karesini almak sıkıntılı. Eksi iki ile çarpacaksın, işlem yapacaksın, bir sürü zahmetli şey olacaktı. O yüzden arkadaşlar bu tarz sorularda özellikle böyle tanıdık çarpanlara ayırmanın kullanıldığı arkadaşlar soru tipleri varsa fonksiyon denklemini düzenleyerek yazıp sonucu o şekilde bulman her zaman avantajınadır arkadaşlar. Onu da unutma. Fonksiyonun sabit fonksiyon olduğu söylenmiş. Arkadaşlar bu fonksiyon sabitse e biliyorsunuz sabit fonksiyon fx eşittir c şeklindeki fonksiyonlardır. Peki sabit fonksiyonda x değişkeni bulunur mu? Bulunmaz. E bulunmaması için o zaman katsayılarını ne yapmalıyım? Sıfır yapmalıyım. Bu bir. Bakın burada da bu katsayıyı arkadaşlar sıfır yapmalıyım. E bunları sıfır yapmak için bu denklemi çözersem taraf tarafa topladığımda iki m eksi iki eşittir sıfır. M buradan kaç olur dolayısıyla bir olur. Peki m yerine arkadaşlar herhangi bir denklemde mesela şurada yerine yazarsam m yerine bir yazdığımda n'in de iki olduğunu söyleyebilirim.
O zaman verilen bu denklemi arkadaşlar tekrardan yazalım. Fx eşittir ne oldu? Bakın burası sıfır gitti. Burası sıfır gitti. Yani bu terimler kayboldu. M'i kaç bulduk? bir. N'yi kaç bulduk? iki. E bir çarpı ikiden demek ki bu denklem ikiye sabit olan bir denklem. Yani sen burada x yerine on da yazsan, yüz de yazsan, bin de yazsan, ne yazarsan yaz her zaman sonuç iki olacaktır. Bakın yine aynı şekilde f birim fonksiyonsa o zaman denklemi fx eşittir x şeklinde olacak. G sabit bir fonksiyonsa o zaman c diye sabit bir sayıya eşit olmuş olsun mesela. Şimdi birim fonksiyonu şöyle de anlayabiliriz. Yani içeriye ne yazıyorsak dışarıya aynısını veriyor. Mesela içeriye üç x artı bir yazıyorsan o zaman dışarıya üç x artı bir verir. Tamam. E, G fonksiyonu ne yazarsan yaz her zaman c olacak. O zaman oraya da c dedim. Peki bu ifade üç x artı yediye eşitse bakın üç x'ler birbirini götürüyor. Aslında bizim c dediğimiz sayı altı olmuş oluyor. Yani bu fonksiyon altıya eşit olan bir fonksiyon. G için konuşuyorum. Şimdi f zaten birim fonksiyon. F beşi sordu. Evet, o zaman x yerine beş geldi. Dolayısıyla bunun sonucu da beş olacak. E, G iki de arkadaşlar altı, onu da bulduk. beş altı daha kaç yapar? on bir sorumuzun cevabı olur. Evet, on dokuzuncu soruda arkadaşlar yine fonksiyonlarda dört işlemle alakalı bir soru sormuşlar. Bakın şimdi diyor ki görüntü kümesini bulun diyor. Şimdi görüntü kümesini bulmadan önce f artı g fonksiyonu hangi kümeden tanımlanır onu yakalamam lazım. Arkadaşlar iki fonksiyona dört işlem uygulandığında bu fonksiyonların tanım kümeleri kesiştirilir. Bu kesişim üzerinden dört işlem tanımlanır. Dolayısıyla bakın eksi birler ortak, sıfırlar ortak, ikiler yok, bir de üçler ortak. Demek ki bu fonksiyon eksi bir, sıfır, üçten tanımlı. Yani bunları alıp götürecek arkadaşlar. Tamam mıyız? O zaman ilk olarak arkadaşlar f eksi bir artı g eksi biri bulmalıyım. Sonra f sıfır artı g sıfırı bulmalıyım. Sonra da arkadaşlar f üç artı g üçü bulmalıyım. Yani bunların üçü karşı tarafa gidecek. Hangi kurallarla? Bu kurallarla. Peki f eksi bir nedir? X yerine eksi bir yazarsam karesi bir, iki daha kaç yaptı? üç. Burası üç. G eksi bir, x yerine eksi bir yazarsam arkadaşlar iki kere eksi bir eksi iki eksi bir eksi üç. E ne oldu bu? sıfır. Demek ki eksi bir sıfıra gidecek. Peki f sıfır. Hadi onu da arkadaşlar buluyoruz hemen. Şurada x yerine sıfır yazarsam f sıfır iki. Peki g sıfır. E sıfır yazarsam ne oldu? Eksi bir. Bu da bire gidecekmiş. Peki geldik sonuncusu üçe arkadaşlar. üç yazarsam üçün karesi dokuz. iki daha kaç yaptı? on bir. Peki burada üç yazarsam iki kere üç altı. bir çıkar beş. Ne yapar bu toplam? on altı. Demek ki arkadaşlar bu kümenin görüntü kümesi sıfır, bir ve on altı elemanlarından oluşan küme olur. Doğru cevap Adana. Bakın dokuzuncu sınıflar. Yazılınızda dokuz demişim, düzeltiyorum. onuncu sınıflar. onuncu sınıfta anlatılıyor çünkü bu fonksiyonlar arkadaşlar. Böyle bir soru çıkarsa aynı benim yaptığım bu işlemleri arkadaşlar böyle yazıp yazılı kağıdında klasik bir soru olursa tabii bu şekilde göstermeniz gerekiyor. Önemli. Devam ediyoruz.
Evet, yine geldik merdiven tipi sorulara arkadaşlar. Bakın bana f sıfır vermiş, f üçü istiyor. O zaman x yerine sıfır yazarak başlıyorum. Böylelikle arkadaşlar bu denklemden f biri bulabilirim. Ama hemen bulmayacağım. Çünkü x yerine şimdi de bir yazacağım. bir yazarsam bakın burası ne olur? F iki eksi dört olur. Hocam bu eşitliği nasıl yazıyorsunuz? X yerine sen burada bir yazdığında eşitliğin her tarafında bir yazıyorsun. Okuduğunda bu f bir, okuduğunda bu f iki eksi dört olmuş olur. Onu yazıyoruz. Mantık buydu hatırlarsanız. Peki geldik arkadaşlar f üçü bulmak için. Bu sefer x yerine arkadaşlar iki yazıyorum. Bakın x yerine iki yazarsam e buraya da iki yazdığımda o zaman f iki eşittir f üç eksi dört olur. Bu kadar yeter. Çünkü f üçü yakaladım. Bana zaten f üç soruyor. Şimdi bunları taraf tarafa toplarsam bakın f birler gider. F ikiler de gider. Bu sütunda sadece f sıfır kalır. Burada da f üç eksi on iki olur. Peki f sıfır kaç arkadaşlar? bir. Eksi on iki eşitliğin bu tarafına atacak olursam o zaman arkadaşlar f üç ne olur? on üç olmuş olur. Doğru cevap Edirne. Evet, burada da ilginç bir soru var. F on altı on beşmiş. Buna göre f iki kaçtır deniyor. Arkadaşlar bu eşitlikte F on altıyı kullanabilmek için x yerine dört yazacağım. Tabii x yerine dört yazdığımda eşitliğin her tarafında x gördüğüm yere dört yazmam gerekiyor. Bakın bu neye eşit oldu? F on altıya eşit oldu. F on altı kaç? on beş. E on beş ile üçü topladım. Burası on sekiz oldu. Eşitliğin burası tamam. Peki bu taraf e, f kök dört. Kök dört ne demek? F iki. E ben zaten arkadaşlar f ikiyi arıyorum. Dolayısıyla f ikinin değeri kaç olur? on sekiz olur diyebiliriz. Evet, bu soruda da arkadaşlar f dört sorulmuş. Şimdi f dördü bulmak için ben burada x yerine iki yazılması kanaatindeyim. Çünkü ikinin karesi dört. O zaman iki yazarsam burası f dört olur. Tamam. X yerine iki yazdıysam artık her yerde x gördüğüm yere iki yazacağım arkadaşlar. Bakın her yerde x yerine iki yazdım. Açık açık yazdım böyle. X yerine iki yazdım her yerde. Ne görüyorum burada? Bakın f dört görüyorum. Burada, e burada da f dört görüyorum. O zaman arkadaşlar denklemde bilinmeyen sadece f dört var. Zaten bana f dördü soruyor. Soru bitecek. E buradan ne gelir? iki kere iki dört. bir çıkar üç. Güzel. Hadi bir düzenleyelim şöyle arkadaşlar. Derli toplu yazalım. iki f dört artı bir bölü, dikkat edin. Burası da f dört. üç kere iki altı bir çıkar beş oldu. Neye eşit oldu? üçe. İçler dışlar çarpımı yapalım burada. iki f dört artı bir eşittir üç f dört artı on beş. İçler dışlar çarpımı yapıyorum, unutmayın. Dolayısıyla arkadaşlar üç f dört iki f dört at iki f dördü buraya f dört at on beşi buraya eksi on beş. Eksi on beş ile biri toplarsan burası eksi on dört olur. Zaten bana f dördü soruyor. F dört eksi on dörttür diyebiliriz. Evet, bir soruda arkadaşlar parçalı fonksiyondan. Bakın f üç kaçtır denmiş. X yerine üç yazıyorum. Şimdi üçü bu eşitsizliğin bu taraflarında yazıyoruz, hatırlayın. Hangisinde sağlıyor? Burada sağlıyor. O zaman burada da arkadaşlar x yerine üç yazacağım. iki kere üç altı. dokuz çıkar eksi üç. Demek ki arkadaşlar burası eksi üçmüş. Bu tamam. Bunu bulduk.
Peki f bir arkadaşlar aynı işlemleri bir için yapıyoruz. Bakın x yerine bir yazıyorum. Tabi her yere bir yazdım burada. Hangisinde arkadaşlar sağladı? Burada. bir bire eşit. O zaman burada da x yerine bir yazmaya devam ettik. Kaç oldu bu da? dört oldu. Güzel. Bunu da sildik arkadaşlar. Şimdi de f sıfırı. Arkadaşlar f sıfır x yerine ne yazıyorum? sıfır. E sıfır yazdığımda hangisi sağladı? Bu. O zaman burada da x yerine sıfır yazacağım. sıfırın karesi sıfır. bir daha bir oldu. Ne olur bu işlemin sonucu? Eksi üç, eksi dört, eksi yedi bölü birden eksi yedi sorunun cevabı olur. Evet, artık bizim için klasik bir soru haline geldi bu tarz sorular. Bize fx'i soruyor. Şimdi bu soruyu iki yolla yapacaktık. Ya burada arkadaşlar x yerine dikkat edin x eksi iki yazacaktık. Yani bir değişken yerine başka bir değişken kullanılarak istenileni bulacaktık. Ya da arkadaşlar ikinci yolumuz şuydu. Bu içeriği buradaki dışarıdaki bir ifadeye benzeteceğiz arkadaşlar. Bunu yapacağız. Şimdi x artı ikinin karesi burada kare olduğu için hemen aklımıza o geliyor. Arkadaşlar x artı ikinin karesi ne demek? Şu kenara yazalım. X kare artı birinci ile ikinci çarpımın iki katı artı ikincinin karesi. Burada ona benzer bir şey var. Hatta fazlası var. sekiz var. O zaman ben buradan arkadaşlar şöyle yapayım. O sekizi dört artı dört diye ayırdığımı düşünün şöyle. Bakın bu ifade neye karşılık geldi? Buna. Artı dördü de yanına yazdım. Tamam. Şimdi ne yapıyorduk hatırlarsanız? X artı iki yerine tekrar bir x yazıyoruz. Bakın x artı iki yerine x yazdım. O zaman fx fonksiyonu denklemini bulmuş oldum. X kare artı dört sorunun cevabı olur. Evet, bu soruda da arkadaşlar yine bize F A'yı vermiş. Yani A kümesinin görüntü kümesini, yani F altındaki görüntü kümesini vermiş arkadaşlar. Şimdi yalnız burada fx yok. Yani burada bize fx için hani görüntü kümesinden bahsediliyor. O yüzden arkadaşlar ilk önce hiç karışıklık olmasın. Fx'i bulalım. E hocam nasıl bulacağız fx'i? Arkadaşlar bakın fx'i böyle bulabiliriz. Burada x eksi bir var. Burada da x'li bir ifade varsa buraya x eksi biri yazın. Aynısını yazın. Bakın iki x eksi iki. E burada artı dört var. O zaman buraya bir artı altı ekleyin. Şimdi tekrar arkadaşlar x eksi bir yerine x yazarsak ne oldu? iki x artı altı oldu. Bu deminki anlattığım yöntem hani böyle iyice arkadaşlar otursun diye bu şekilde yaptım. Yoksa normalde x yerine x artı bir yazıp öyle bulsanız daha da kolay olur burada. Yani x yerine x artı bir yazarsam bakın x artı bir, sorunun geri kalan kısmını şöyle yazayım, tamam. Yine x yerine arkadaşlar x artı bir yazdığımı düşünün. Oraya hep kırmızı kalemle yazıyorum. Artı dört. Bakın ne oldu? iki x artı iki artı dört. Dolayısıyla iki x artı altı oldu. E burası ne oldu? Birler gitti. Fx eşittir iki x artı altı oldu. Yani bu biraz daha arkadaşlar bu haliyle gereksiz yapılıyor şu işlem ama anlayın diye arkadaşlar böyle yaptım. Yani deminki o x kareli ifadeyi anladınız demek istediğimi bir önceki soruda onu kastettim. Neyse fx'i bulduk sonuçta. Şimdi görüntü kümesi bu olduğuna göre demek ki ben bu denklem arkadaşlar şöyle A'daki bir elemanı alıyorum. Bakın kime gidiyor arkadaşlar? ikiye. E kime gidiyor? dörde. Kime gidiyor? ona. O zaman ben bu denklem arkadaşlar sırayla ikiye, Ondan sonra dörde ve arkadaşlar ona eşitleyeceğim. Mesela ikiye eşitlediğimde x'in kaç olduğunu görüyorum? Eksi iki. Demek ki A kümesinin elemanlarından ilki eksi iki. Aynı şekilde arkadaşlar bunu dikkat edin. dörde eşitlediğimde x'in eksi bir olduğunu görüyorum. Demek ki bu eleman da eksi birmiş. Ve son olarak arkadaşlar bunu ona eşitlediğimde x'in kaç olduğunu görüyorum. Bunda eksi iki mi? Hayır hocam, bu sefer artı iki oluyor. Doğru. Bunun da ikiye eşit olduğunu görüyorum. E bana A kümesinin elemanlarının toplamını sormuş. A kümesi eksi iki, eksi bir, iki ise toplarsan kaç yapar? Eksi bir yapar. Bakın eksi iki, eksi bir, iki. Topladık. Eksi bir doğru cevap. Tamam mıyız arkadaşlar? Evet. Geçiyorum o zaman. Evet. Geldik arkadaşlar testimizin son sorusuna. F altı. Yani x yerine arkadaşlar ne yazarsam altı olur. Artık çok iyi anladığımızı düşünüyorum. bir yazarsak altı olur. Tabii sen burada x yerine bir yazdıysan her yere bir yazacaksın. bir, üç daha dört, beş çıkar eksi bir. F altıyı bulduk. Peki F dört. Arkadaşlar şu eşitlikte tekrardan alıyoruz. X yerine ne yazarsak dört olur. E tabii ki sıfır. sıfır yazdıysan her yere sıfır yazacaksın. O zaman F dört ne oldu? Eksi beş. E bana F altı eksi F dördü soruyor. Yani eksi bir eksi F dört de eksi beş de eksi beş oldu. E bu da ne olur? Eksi bir artı beş olur. Yani cevap dört olur diyebiliriz. Doğru cevap Denizli. Evet arkadaşlar, bu da testimizin son sorusuydu. Ee, kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. İyi çalışmalar diliyorum hepinize arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.